Sevgili arkadaşlar, herkese hello, herkese iyi akşamlar dileyim. Çünkü ben bunu akşam çekiyorum. Şimdi üç soru üç cevap serimiz kaldığı yerden biliyorsunuz ki devam ediyor. Sınava kadar da devam edeceğiz. Yeni bir video ile beraberiz. Şimdi çok geçmeden ilk sorumuza başlayalım. Okul öncesi eğitim kurumlarında fiziki ortamın düzenlenmesiyle ilişkili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Merdiven basamak aralığı on sekiz yirmi santimetreyi geçmemelidir. Doğru, bir sıkıntı yok. Pencereler çocukların göz hizalarında olmalıdır. Aynı zamanda ısıya dayanıklı hizasında olacak. Kırılmayan camdan yapılmış olması, camların şeffaf olmuş olması bizim için önemli. Yani çocuklar dışarıyı çok rahat bir şekilde görsünler. Sabitlenmesi gereken materyaller duvara monte edilmelidir. Bu bir kitaplık olabilir, var olan dolaplar olabilir. Bunların özellikle sabit olmuş olması önemli güvenlik açısından. Masa ve sandalyeler zaten sabitlenmiyor ama duvara yakın yerde eğer dolaplarımız veya kitaplıklarımız varsa bunların sabitlenmiş olması gerekir. Sınıfta rahat hareket alanı oluşturması için kör alanlar bırakılmalıdır. Göremediğimiz yerler bizim için kör alanlar olarak karşımıza gelir. Asla sınıf içerisinde kör alanlar bırakmıyoruz. Çünkü orada ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden baktığımızda her yeri görebilecek bir açıya sahip olmuş olmamız bizim için en önemli olan noktalardan bir tanesi olur. Zemin, ıslak zeminler kolay temizlenebilir olmalı. Özellikle mesela varsa merkezlerimizden fen merkezi, sanat merkezi gibi alanlar, bunların özellikle zaten zeminin kolay temizlenebilir olmuş olması bizim için önemli. Bunun yanında binalarımızın tek katlı olmuş olması gerekir. Tek katlı da özellikle merdiven yerine rampalar tercih edilir. Ama eğer merdivenler varsa da kenarında mutlaka trabzanların olmuş olması gerekir. Trabzon oldu ama bu. Trabzanların bulunmuş olması gerekir. Yani o yan tarafında çocukları böyle hani korumalarını sağlayan bir korkuluk dediğimiz yerlerinde bulunmuş olması gerekmesine özen göstermiş olmamız lazım. Bununla beraber kapılar özellikle içten dışa doğru açılmış olması gerekir. İç kapılarda dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi, iç kapılarda otomatik kilit dediğimiz sistemin bulunmamış olması gerekir. Çünkü otomatik kilit olursa çocuk kendini içeriye doğru kilitleyebilir ve bu güvenlik açısından doğru olan bir uygulama değildir. Dış kapı dediğimiz çocukların giderkenki kısımda otomatik kilit bulunabilir. Çünkü zaten okul çıkınca hani çıkışta olduğundan dolayı okulu kilitlememiz açısından orada olabilir. Ama iç kapılarda asla böyle bir şey söz konusu değil. İçten dışa açılmış olması lazım. Bunun dışında lavabolar ya da var olan tüm materyallerin özellikle çocukların boylarında olmuş olması bizim için önemli. Özellikle tuvalet, lavabo, banyo gibi noktaların çocuk boylarında ve hizalarında bulunmuş olması bizim için önemli detaylardan bir tanesi. Yine koridor genişlikleri, Yani koridorlar iki iki buçuk metre arasında olursa bizim için daha iyi olur. Özellikle birbirine çarpılmayacak şekilde geçilmiş olması önemli noktalardan bir tanesi olarak karşımıza gelir. Isı yalıtımında eğer varsa yerden ısıtma bizim için çok iyi olur. Yani yerden ısıtma olursa tabii ki tercihimizdir. Havalandırmanın bulunmuş olması, yerden ısıtmanın olmuş olması, ısı, ışık, ses yalıtımına da dikkat ediliyor olması bizim için yine iç mekandaki fiziki ortamların düzenlenmesi önemli noktalardan bir tanesidir. Buna benzer bir çıkmış sınav sorusu var. Orada da şey diyor, diyor ki e, okulda kantin olur diyor. Bak ilkokullarda kantin olur, okey, ama bu e, kantin ilkokulun. Ana sınıfının ya da anaokulunun kantini olmaz. O yüzden bizim için mesela anaokullarının daha büyük kurumlar olduğundan dolayı mutfakları olabilir ama kantin gibi bir durum asla söz konusu değildir. O yüzden ilkokula bağlı eğer ana sınıflarımız varsa burada kantinler var ama bu kantin bizim değil, ilkokulların. O yüzden asla bir kantin gibi durum söz konusu da değil. Bunu da burada mutlaka söylemiş olalım. Şimdi ikinci sorumuza baktığımız zaman okul öncesi öğretmeni Melek Hanım çocuklardan biri olan Gözde'yi bir kedinin bir minderi olduğunu söyler. Daha sonra Gözde'nin önüne beş tane kedi, beş tane minder koyar. Son olarak Melek Hanım Gözde'ye her kedinin bir tane minderi olup olmadığını sorar. Diyor ki kazandırmak istediği temel beceri nedir? Şimdi şurada beş tane kedi olsun. Ben bir tek altmış ikiden tavşan yapabiliyorum. O yüzden tavşan olursa daha iyi olur. beş tane tavşan olsun, tamam mı? Heh. beş tane tavşana beş tane minder koyalım. Her bir tavşanın bir minderi olduğunu varsayarsak diyor ki burada hepsinin birer tane minderi olup olmadığını soruyor. Şimdi herkese birer tane düşmüş olması bizim için birebir eşleme dediğimiz ifadeydi ki birebir eşleme bizim için önemli noktalardan bir tanesiydi. Peki niye burada beş kediyle beş minder var? Yani beş kediyle beş kediye eşleştirmek mi daha kolaydı? Yoksa beş kediyle minderi mi eşleştirmek daha kolaydı? Minderi eşleştirmek daha kolaydı. Neden? Çünkü farklı olan nesneler daha rahat eşleştirilirdi. Yani daha kolay eşleştirildi. O yüzden aynı olan nesneler daha zor eşleştirilir. Aynı zamanda eşleştirme dediğimiz kısımda nesnelerin az olmasına, farklı olmasına, grupların bileşik yani ilişkili olmasına dikkat etmiş olmamız gereken noktalardan bir tanesi olarak karşımıza gelir. Burada sakın şey gibi düşünmeyin. Orada beş tane kedi ayrı, burada beş tane minder ayrı. O zaman sınıflandırma yapmıştır değil. Kedileri ve minderleri ayırmıyor. Diyor ki her kediye birer tane minder geliyor mu? Herkese bir tane gelmiş olması bizim için birebir eşleme dediğimiz kısımda yer alır. Sınıflandırma aynı ya da benzer özelliklere ya da Benzer özelliklere sahip olan ifadeler olarak karşımıza gelir. Benzerliklerine göre bir yere ayırmak olarak karşımıza gelirdi. Hatta karşılaştırma yaparken de buna dikkat ediyorsunuz. Özellikle karışık olarak verilen nesnelerin içerisinden tek bir nesne çekip alıyorsanız karşılaştırma, çünkü bir kıyaslama yapıyorsunuz. Ama eğer özelliklerine göre ayrım gerçekleştiriyorsanız sınıflandırma yani gruplandırma yapıyoruz. Örnek veriyorum. Karışık halde verilmiş olan geometrik şekiller içerisinden sadece üçgeni çekip alırsam karşılaştırma olurdu. Ama üçgenler bir tarafa, kareler bir tarafa, daireler bir tarafa şeklinde benzer özelliklerine göre ayırırsam o zaman bizim için sınıflandırma ya da diğer ismiyle gruplandırma dediğimiz ifade olur. Bizim için önemli. Sabit sıra çocuğun özellikle sayarken belli oranda artışla birlikte bir, iki, üç, dört, beş şeklinde saydığını gösterir. Bu arada soruda eğer bir, iki, üç, dört, beş ifadesi yoksa sabit sıra vardır gibi bir ifade kullanamayız. Çünkü çocuğun nasıl saydığını bilmiyoruz. O yüzden Ö S Y M'nin bize verdiği sorularda eğer sabit sıra sorulacaksa orada bir, iki, üç, dört şeklinde bir sıralamayı mutlaka bize verir. Kardinal de kaç tane sorusundan aklımda kalacaktı. Kaç tane var? beş tane var, üç tane var, iki tane var gibi grubun son sayısını ifade eden şey de bizim için kardinal olarak karşımıza çıkacaktı. Orf çalgılarının müzik eğitiminde etkililiğinin olumlu düzeyde olmasının sebebi ulaşabilir, kullanımı kolay, doğadan gelen seslerle neredeyse eşdeğer ve bireyin özünde olan ritim duygusuna eşlik edebilecek düzeyde olmasıdır. Buna göre yukarıda verilen aletlerden hangileri Orf eğitiminde kullanılabilir? Şimdi bak, Orf zaten neydi? Bizim için bütüncül eğitim yaklaşımı olarak karşımıza gelirdi. Var olan özellikle bu çalgıların doğadaki seslerle uyumlu olmuş olması gerekirdi. Çünkü Orf'ta bizim için yapay ses bulunmamaktadır demiştik. Önemli noktalardan bir tanesi olarak karşımıza gelecek. Ayrıca Orf sadece çocuklar arasında değil, yetişkinler arasında da özellikle ortak olarak, yani yetişkinlerin de katılabildikleri eğitimler olarak karşımıza gelir. Herkesin kendi kültüründe yer alan sayışmacaların, tekerlemelerin ön planda olduğu bir e, yaklaşım olarak karşımıza gelirken çocuğun içsel ritminden yola çıkar. Aynı zamanda Orf'un diğer ismi neydi dersek eğer elementer yaklaşım olarak da karşımıza gelebilir. Ya da elementer müzik olarak da geçer. Orf'ta özellikle bedeninle gerçekleştirdiğin ritimlerle ilişkili beden perküntasyonu ifadesi çok önemli olarak karşımıza çıkacak. Şimdi bunlara bakmadan önce bu yoktu ama ben ekledim. Bu yoktu. Ama dedim ki neden bilmeyesiniz? Bunlar bizim hem notlarımızda hem de konu anlatımlı kitabımızda mevcut. Ama buradan da bir görün istedim. Şimdi eğer çalgı aletlerini görsel olarak bilirseniz sizin için daha çok akılda kalıcı olur ve verilen tanımları daha rahat yaparsınız. Şimdi şurada benim şuna çok dilim dönmüyor da dönen arkadaşlar varsa isimlerini telaffuz etsinler. Ksilofon, metalofon ve bu bizim için ezgili çalgılar kapsamında yer alır.
Geri kalanlara ezgisiz diyeceğiz. O yüzden ezgili olanları bilin, geri kalanlarını ezgisiz demiş olmanız bizim için önemlidir. Özellikle tahtalardan oluşan çubuklarıyla beraber tüm notaların yer aldığı renkli olan ifade bizim için ksilofon. Tamamen demirden oluşuyorsa metalofon. Bu diğerinin de altı tahta üstü demir olarak karşınıza çıkar. Hatta çubukların da yarısı tahta yarısı demir şeklinde de planlanabilir. O yüzden bizim için önemli. Orf çalgıları kendi arasında ezgili ve ezgisiz olarak ayrıldığından dolayı bunlar ezgili olanlar, geri kalanların tamamını ezgisiz diyeceğiz. Bak kastanyete bak, parmak zilinin tahta hali kastanyettir. Dikkat et, parmak zilinin tahta hali kastanyet. Tahta çubuklar fix zaten olmazsa olmazlarımız arasında. Guirolar, istersek beraber marakas da yapıp onu da koyabilirsiniz müzik merkezinizdeki orf çalgıların içerisine. Tahta agogo ve kabasa. Özellikle tahta agogodaki şu tahta, bunların her birine vurduğunda farklı sesler çıkartır. O yüzden bizim için önemli. Metal çalgılar başladığında çelik üçgen ve çelik agogo olarak karşımıza çıkar. Gördüğünüz gibi tahta agogo ve çelik agogo birbirinden farklı olarak karşımıza çıkan müzik aletlerinden bir tanesi. Şakerler yumurtaya benzeyen özellikle orf materyalleri kapsamında yer alırken parmak zili de zaten yine metal çalgılar kapsamında yer alır. Davul ailesinden gelenlerde bongo, davul, bongo özellikle iki tane davulun bileşimi olarak karşımıza çıkar. Timpani, davul ve trompet. Bir de burada kahon var. Çok farklı yazılışları var. Böyle de yazılıyor, böyle de yazılıyor, böyle de yazılıyor. Yani e, çok farklı yazılışları var. Özellikle bu tarz bir yazılışını bilmiş olmanız yeterli. Kahonda dikdörtgen prizma şeklinde üzerine böyle oturuyoruz. Aşağıdan çaldığımız bir müzik aleti olarak karşımıza gelir. Onu da zaten burada görmüş olalım. O yüzden bunların görsellerini bilmiş olmanız benim için önemli. Çünkü Orf'ta özellikle görseller ön planda olarak da karşımıza çıkacak. Yani şöyle, daha önceden soru olarak karşınıza geldiğinde şu şekilde gelmişti. Tanımı verilip bunun hangi müzik aleti olduğu sorulmuştu. Bu bizim için ksilofondu. Ama özellikle şimdi diğerlerinin bir görseli verilip görsel olarak da soru karşımıza gelebilir. O yüzden bizim için önemli noktalardan bir tanesi olarak karşımıza gelecek. Peki hangileri Orf'ta vardır dersek, yumurtaya benzeyen şekerler bizim için Orf'ta var. Parmak zilinin tahta hali olan kastanyetler ortada var. Şey, Orf'ta var. Guirolar da bizim için yine Orf'ta bulunan ifadeler olarak karşımıza gelir. Orf'ta ne olmaz derse bak, elektronik org, elektronik gitar, elektronik saz gibi buna benzer yapay sesler Orf'ta yer almamaktadır. Bizim için önemli. Zaten kendisi çıkmış bir sınav sorusu olarak da yine karşımıza gelmişti. Önemli noktalardan bir tanesidir. Ee, bunlarla ilişkili çözdüğümüz sorularda giriş dersiyle ilişkili bilgiler verdim. Müzik dersiyle ilişkili bilgiler verdim. Matematikle ilişkili bilgiler verdim sizlere. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştu. Ne zamandır görüşmemiştik. Görüşmemiştik. Veya konuşamıyorum. Çok fazla video çektiğim için arka arkaya.
Sizi gerçekten çok seviyorum. Bu arada değerli yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, görüşmesek de bir gönül bağımızın oluşmuş olması beni gerçekten çok mutlu etti. Ee, özellikle hepinize ayrı ayrı şimdiden çok teşekkür ederim. Önemli olan benim için sizlerin bu videolardan verim almasıydı ve sizin verim aldığınızı görünce ben de çok fazla seviniyorum. Umarım sınavda da işinize yarar. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşebilmek dileğiyle.